Bu çeşidin diğer çeşitlere göre hastalık dayanımı, verimi, yani verim olarak daha yüksek bir verim diğer çeşitlere göre. Çünkü diğer çeşitleri de ektik. Yani başaktaki tane sayısı da bayağı yüksek. Şöyle yaptığınız zaman taneler daha biçercinin dediği gibi camsı, tok.
Tane dolumu güzel değil mi?
Tane dolumu güzel. Samyelinden de az etkilendi. Yani şöyle bakıldığı zaman Yunus Emre Bey siz görebiliyor musunuz bilmiyorum da tok, rengi de güzel.
Evet, evet.
Bu yıl bu çeşidin verimliliğinden, değerlerinden çok memnunuz. Soğuk dayanımı yüksek, toleransı yüksek, verimi de güzel.
Hasadımızda da gördüğümüz üzere bu sene samyeli vurmasına rağmen,
Soğuk olmasına rağmen
soğuk olmasına rağmen ve özellikle de kıraçta vermiş olduğu yüksek verimle, bu yörede göstermiş olduğu üstün performansla çiftçimizin hoşuna gitmiş bir ürün.
doğru. Gönül rahatlığıyla ekmelerini tavsiye ediyoruz bu anlamda.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim.